E, fakat şimdi Müslümanların yapacağı şey, önemli olan şey şu. Bir kere zaten Müslümanlar az dünyada. yedi milyar falan insan var değil mi? bir buçuk milyar Müslüman.
Evet hocam.
Zaten bir buçuk milyar az bir sayı. Bunun büyük bölümünü zaten mezheplere ayırmışlar. Çok büyük bölümü ayrılmış. Bir de mezheplere, cemaatlere, tarikatlere de bölünmüş.
İnşallah hocam.
Birbirlerini tekfir ediyorlar zaten bir kısmı. Böyle bir durumda İslam asla dünyaya hakim olmaz.
Evet.
Ya bölünmene İslam hakim olmaz. Hakim olmasının tek nedeni bölünmenin kalkmasıdır. Bak Allah diyor ki parça ayırıcılar diyor. Kur'an'da ayet var.
Evet.
Onlar diyor dinlerini aralarında bölük bölük ettiler diyor. Parça parça ettiler diyor.
Evet.
Ayırdılar diyor Allah. Ve Peygamberimiz şikayet ediyor. Ya Rabbi diyor benim bu ümmetim Kur'an'ı terk edilmiş bıraktılar diyor.
Evet.
Bir tane şikayeti var Peygamberimizin. Terk edilmiş bıraktılar diyor.
Evet.
O ayet aynı zamanda Mehdi'ye de işaret eden bir ayettir.
Evet. İnşallah.
Mehdi devrinde Kur'an terk edilecektir.
Evet. Evet hocam.
İnşallah.
İnşallah.
O, Mehdi'ye de bakıyor.
Evet.
Bir kere mezhep ayrımlarından meydana gelen e, kin ve öfkeyi savunanlara karşı Müslümanların tavır alması lazım.
İnşallah.
Yani bu kutsal değildir. Şiilere düşman olmak, efendim e, diğer mezheplere düşman olmak, bu bir e, kutsal hareket değildir.
Evet. Bahar. Evet hocam.
Bu parça ayırmadır. Müslümanları bölmedir. E, Müslümanları kucaklamak, şefkatle yaklaşmak gerekir.
İnşallah.
Hepsine. E, Hristiyanlı ve e, Musevileri de ezmek, dışlamak da e, ve onları kafir deyip e, böyle e, aşağılanan varlıklar olarak görmek de çok çok akılsızca bir hareket olur.
İnşallah.
Eğer biz kazanmak istiyorsak onları, Müslüman olmalarını istiyorsak e, ve dünyaya İslam'ın hakim olmasını istiyorsak hepsine şefkatle yaklaşmak durumundayız.
İnşallah.
Hepsini şefkatle koruyup kollamak durumundayız. Böyle bir üslup olmaz.
Evet hocam.
Kardeşim Şii'ye kafir diyor adam ve katledilmesini istiyor. Pırasa gibi doğranmasını istiyor. Mesela Azerbaycan hep Şii'dir.
Evet.
E biz onlar canımız ciğerimiz diyoruz, birleşeceğiz diyor. E adam sen o zaman doğramaya mı gideceksin oraya onlara?
Haşa, evet.
Ya yani ne kadar rezalet bu izahlar.
Evet hocam.
Bir de ben ehli sünnet alemiyimdir, adam ortaya çıkıyor. Ve işte İslam'ı kendi içinden çökerten bir sistem kurmuşlar. Yani bu e, masonluğun oluşturduğu bir kilitleme sistemi. Yani mesela çok az bir kuvvetle, çok az bir toplulukla, mesela yüz kişilik bir topluluk var, üç kişi var. yüz kişi iki, önce diyor ki elli elli ayırıyor, diyor ki ya diyor sen onun düşmanısın, o da senin düşmanın. Ha doğru, hakikaten birbirimize düşmanız diyor.
elliyi de ikiye ayırıyor, yirmi beş yirmi beş. Sizler de birbirinize düşmansınız diyor. Adam gidip kahvesini içiyor ondan sonra kenarda. Onları ara ara yönlendiriyor ve bu çok kutsal diyor, birbirinizi kırıp geçirmeniz, düşman olmanız diyor. Ve yönetmek çok kolay oluyor. Bakın geçen gün ne dedim? Bediüzzaman bunu çok açık anlatıyor.
Evet.
Ee, insanlar diyor hırs ve şikakından istifade ederek diyor Deccal e, dünyaya diyor e, hakim olur diyor. Pek az bir kuvvetle diyor.
Evet.
Birbirine düşmanlığından. Mesela Müslümanlar e, Şii nefretini, Vehhabi nefretini, e, Bektaşi veya Alevi nefretini bir kısım Sünniler kutsal görüyor.
Evet.
Halbuki e, gerek Nakşi, gerek Kadiri, e, değil mi, tarikatlarında olsun, e, mesela Nur talebelerinde olsun yahut Süleyman Efendi talebelerinde olsun, hep şefkat ve sevgi esası vardır.
Evet. Evet hocam.
Değil mi? E, muhabbet ve kazanma vardır.
Evet.
Dışlama yoktur.
Yoktur. Evet.
Şimdi bak, Mehdi'nin gücü birleştirici olmaktan kaynaklanıyor. Yani Mehdi de bölücü olsaydı, onların inancına göre, yani onların bir ayrı Mehdi'si var. Kıyamete kadar İslam hakim olmaz öyle bir Mehdi'yle.
Evet.
Bediüzzaman'ın bir tabiri var hocam. Müsaade ederseniz okuyabilir miyim bunu?
Evet.
<clears throat> Mehdi'den bahsederken şöyle diyor hocam. Ahir zamanın en büyük fesadı zamanında elbette en büyük bir müçtehit, hem en büyük bir müceddit, hem hakim, hem Mehdi, hem mürşit, hem kutbu azam olarak bir zat-ı nurani gönderecek ve o zat da Ehli Beyt-i Nebevi'den, yani Peygamber Efendimizin soyundan olacaktır diyor.
Evet, Seyit olacak.
Evet, yani en büyük bir müceddit olduğunu Bediüzzaman Hazretleri burada belirtmiş. Hem müçtehit de diyor, yani içtihat edecek olan ve dini de yenileyecek olan inşallah.
Evet. Müceddit, en bak en büyük müceddit, en büyük müçtehit olmasının nedeni en büyük mezhep imamı oluyor.
Evet.
Yani Hanefi, Hanbeli, Maliki ve Şafii mezheplerinin e, ve o mezhep kurucularının üstünde bir kişi.
Evet hocam inşallah.
E, dolayısıyla bütün mezhepler onun zamanında kalkıyor. E, sadece onun mezhebine uyulacak. Ve bunu ehl-i sünnet uleması bu konuda ittifak halinde.
Evet.
E, ve Peygamber Efendimiz zamanı gibi olacak. Aynı asr-ı saadet gibi olacaktır Mehdi.